Ege Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün Bodrum Ortakent Yahşi'de bulunan Tenis Arena'dayız. Yanımızda işletme sahibimiz, aynı zamanda tenis hocamız Taci hocamız bulunmakta. Taci hocam, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Aynı zamanda Tenis Arena müdürümüz Yağmur Hanım bulunmakta. Yağmur Hanım, siz nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Öncelikle hocam sizden başlamak istiyorum. Tenis Arena kimdir? Burada kaç yıldır hizmet vermekteyiz? İşlerimiz, hizmetlerimizle, iş yerimizle alakalı biraz bilgi alalım.
Tenis Arena bir yıldır faaliyette. 15 Haziran'da faaliyete geçtik. 8 tane tenis kortu olan, toprak kortu olan, toprak kortu özel bir durum çünkü. 20 dönüm bir arazi içinde sanatla sporu birleştirdiğimiz bir nokta. Joycraft olarak bir sanat atölyemiz var. Ayrıca 8 tane tenis kortuyla hizmet veriyoruz. 4 tane hocamız var. Hocalarımız 6 yaştan itibaren her yaş grubuna ders verebiliyor.
Grup dersleri var, özel dersler var ve özel gruplara yaptığımız dersler var.
Peki hocam, bölgeye gelen yerli yabancı misafirlerimiz gelip diledikleri zaman sizden rezervasyon randevu ile alakalı bilgi alıp tenis kortumuzda diledikleri gibi spor amaçlı kullanabiliyorlar mı peki?
Tabii ki istedikleri zaman geliyorlar. Kortumuzu kullandıklarında kort ücreti veriyorlar veyahut da üyelik sistemimiz var. Kulübümüze üye olduklarında istedikleri zaman gelip istedikleri kadar rezervasyon yapmak şartıyla oynayabiliyorlar tabii.
Peki o zaman konu açılmışken Yağmur Hanım'a dönmek istiyorum. Rezervasyon randevu ile alakalı ne kadar süre öncesinden sizlerle iletişime geçmeleri gerekiyor?
Hı. Yani aslında bunun için belli bir standardımız yok. Bizim 8 tane kortumuz olduğu için aslında müsaitlik durumumuz biraz daha esnek çoğu küçük kulübe göre. Ama genellikle rutin oynayanlar bir hafta öncesinden rezervasyon yapmaya başlıyorlar. Fakat o gün içerisinde boşluk olduğunda bize böyle 3-4 saat öncesinden haber verdikleri süre boyunca oynayabiliyorlar.
Peki şeyle alakalı, derslerle alakalı, eğitimle alakalı, bu dönemlerle alakalı neler söylemek istersiniz?
Derslerle ilgili rezervasyon sisteminden bahsedeyim de derslerimiz yazın özellikle oldukça yoğun oluyor. Yaz sezonunda o yüzden hocalarımız kendi listelerini oluşturuyorlar ve programları önceden belirliyorlar oldukça. Çünkü yazın sıcak saatlerde çok fazla tercih edilmediği için sabah erken ve akşam geç saatler oldukça yoğun geçiyor. O yüzden de sıkı bir program var. Her saat böyle dakika dakika işleniyor. Onun için de dediğim gibi bir hafta öncesinden genellikle belirlenmiş oluyor günler ve saatler.
Çok mersi. Peki hocam, son olarak ekran başındaki izleyenlerimize gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize sanat ve sporu gelip burada icra edecek veya yerinde görmek isteyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Tabii şimdi şöyle, biz Türkiye'de ilk defa konaklaması olan bir tenis kulübü olduk. 16 çadırlık glamping tesisimiz var. İstedikleri zaman bu glampingde konaklayıp tenislerini oynayabilecekler. Yurt içi ve yurt dışından da takımlar kampa gelmek istiyorlar. Bayağı bir talep var. Onları hem konaklayacağız hem de tenis ve sanatla iç içe olmalarını sağlayacağız.
Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz değerli bilgilerden, ayırmış olduğunuz kıymetli vaktinizden ama güzel hizmetten dolayı. Çok mersi.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Evet efendim, bugün TENİS ARENA'daydık. Yanımızda işletme sahibimiz, aynı zamanda tenis hocamız Taci Pendik hocamız, aynı zamanda işletme müdürümüz Yağmur Hanım bulunmaktaydı. Vermiş olduğu değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sizler de sanat ve sporu gerçekten gönülden yapıyorsanız bölgeye geldiğinizde bir kez de olsun buraya gelip tenis arenayı ziyaret etmenizi, paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından, Instagram adreslerinden, web site üzerlerinden de eğitimle ve sporla yapmış olacağınız rezervasyon randevularıyla alakalı da birebir iletişime geçebilirsiniz diyorum. Ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.